Selam, ben Örümcek Adam. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizinle efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün mafyanın kaçırdığı arabaları geri kurtaracağız. Ama bu arabalar öyle normal bildiğiniz Toyota, ne bileyim Tofaş değil. Bunlar Ferrari, Bugatti, Lamborghini gibi arabaları kaçırıyorlar ve bugün çok önemli bir iş adamının kırmızı Ferrari'sini kaçırmışlar. Bizim onu kurtarmamız gerek. Şimdi hadi gidelim yavaştan. Özel güçlerimizi kullanmamız yasakmış. Sadece silah kullanabiliyormuşuz. Böyle bir görevimiz varmış. Hatta size şimdi şuradan göstereyim. Hatta bütün silahları verdiler. Dediler ki senin özel güçlerine karşılık böyle bayağı bir silah verelim dediler. Yeter ki özel güçlerini kullanma dediler. Ben de tamam dedim. Şimdi şuradan gidelim bakalım. Oo, görüyor musunuz? Şuna bakın. Bir dakika, bunların Lamborghini'si neredeymiş? Yok, Ferrari'si neredeymiş? Onu görmemiz lazım ama buluruz şimdi, buluruz. Hiç merak etmeyin. Örümcek Adam bu görevi başaracak. Evet, devam edelim bakalım. Ferrari'leri aha da şuraya koymuş olmaları lazım. Evet orada gördünüz mü? Bakın göstereyim size. Şöyle gidelim yakınına. Aha bakın, Ferrari orada. Ferrari'yi kaçıracağız. Bugün o Ferrari'yi kaçıracağız. Ama ve lakin şimdi size adamlarını göstereyim. Şöyle bakın, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. Bayağı bir arabaları, korumaları var. Ben nereden girsem diye düşünüyorum ama dan girsem olmaz. Ben örümcek adamım deyip girsem olmaz. En iyisi şu silahı bırakalım. Tamam. Şöyle dolaşalım abi. Bunlar biz için bir şey sanın. Aa, bir dakika. Hop, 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 hop. Bunların köpekleri de varmış. Şimdi benim bu köpeği bir şey yapmam lazım. İki tane hem de. Bunlar benim kokumu alırlarsa beni çiğ çiğ yerler burada. Vallahi çiğ çiğ yerler. Üstüme salarlar. Ben burada giderim. O yüzden benim arkadan girmem lazım. Değil mi? Arkadan girersem hiçbir sıkıntı olmaz. Ben öyle düşünüyorum. O zaman şunlar gözükmeden. Abi onlar tam beni izliyor ya. Allah, tavşan gelme tavşan. Ay, köpek buraya odaklanacak şimdi, tavşan var şurada. Ne yapmam lazım? En iyisi biraz daha şey yapalım. Hatta o zaman şuraya koşuyormuş gibi yapalım. Hu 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 hu. Koş örümcek adam. Koş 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 koş. Görmüyorlar seni. Evet, çok iyi. Geçtik. Çok güzel. Çok güzel geçtik abi. Hemen şuraya geçelim buradan. Duvarlara tırmanmak istiyorum ama arkada 1 milyon tane adam varsa diye korkuyorum. Şimdi beni izleyen adam var mı burada? Oo, oh, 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 oh. Bir dakika. O zaman şöyle gidelim abi. Şimdi arkadaş, Allah, ay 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 ay. Tamam, ay dur, eğil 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 eğil. Şu an görmüyorlar, sohbet ediyorlar. Allah Allah Allah, görmeyin lan, görmeyin beni. Oh, görmediler, tamam, çok iyi. Çok iyi. Benim onu kaçırmam lazım ama ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Hemen girebiliriz arkadaşlar. Bakalım bunlar ne yapıyorlar? Onlar kapıyı tutuyorlar. En iyisi kapıyı tutuyorlarsa ben bunları atlatırım arkadaşlar. Benim adım örümcek adamsa ben bunları atlatırım. Şimdi şuradan geçelim böyle. Duvarın üstüne çıkacağım. Ve izleyin. Aa, şuradan hop, evet çok güzel. Hop, çok güzel. Evet, şu anda görmüyorlar beni. Bir dakika, şöyle sessizce sessizce aralarından geçeceğim. Sessizce. Arkadaşlar. Aa, görmüyor. Allah, görmediler vallahi da görmediler ha. Bunlar ne kadar körler. Ay ay, sessiz sessiz sessiz. Bu kapının üstünden geçip tamam tamam. Evet, görmüyorlar görmüyorlar görmüyorlar. Aa, iyi.
Allah, dur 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 dur, çok iyi, tamam, çok iyi, dur, sakin sakin örümcek adam, sakin sakin, tamam, çık şimdi şu çimenin üstüne, evet çok iyi, evet, Allah, at, at, görmediler, vallahi da görmediler. Şimdi arkadaşlar artık olaylara gireceğiz, başlıyor olaylar. İlk önce şunu şuradan bir bayıltalım, tamam, görmedi, kimse görmedi, görmedi abi bu. Ay lan git git git, bağırıyor hala, ölmedi. Ha tamam tamam tamam. Gel gel sen gel, gel sen gel. Ta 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 ta. Allah, 1 milyon tane adam çıktı şimdi, ben bunların hepsini nasıl alacağım? Al abi direkt şunu. Tamam. Oo, 1 milyon tane adam geldi lan, bu ne? Kaç tane koruma var burada? Öl, ölüm. Yuh ya, 1 milyon tane adam geldi arkadaşlar. Bak her yerden sıkıyorlar. Her yerden sıkıyorlar arkadaşlar. Koş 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 koş. Bir dakika, neredesiniz lan? Gelin lan buraya. Gelin. Ben örümcek adamım vallahi, hepinizi indiririm ha. Bakalım. Aha. Ha tamam, bunlar sivilmiş. Bunlar kaçabilir. Neredesiniz oğlum? Bak vallahi hepinizi indireceğim. Aha gördüm. Şurada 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 arkadaşlar. Bir dakika. Şuraya saklan abi. Buraya saklan bir. Neredesiniz? Bunların hepsi kayboldu. Vallahi kayboldular ha. Bu kadar mı? Bu kadar mısınız lan? Bir dakika gel. Silahımı mı bırakayım? Gel gel, tamam gel, bırakacağım gel. Ha bak bıraktım ha. Bak bıraktım, gördün mü? Ha bıraktım. Hadi. Hadi. Seni böyle indirirler. Uy, arkadaşlar harita gibi olmuş adamın sırtı. Eyvah. Tamam. Şimdi bak hala sıkıyorlar. Neredesiniz lan? Alayınızı indireceğim oğlum. Vallahi yok, kimse kalmamış ki arkadaşlar burada ya. Şunu alalım. Şuraya çıkalım bir. Aa burada da varmış. Şunu da indirelim. Burada bunlar kendini mi öldürmüşler? Ana bunlar ölmüşler. Eyvah. Bakalım kimse yok mu ya başka? Hiç kimse kalmamış o zaman burada. Arabaya kaçalım o zaman biz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunları herkesi öldürdük. Şimdi şu arabayı alıp kaçma vakti. Hadi bakalım, hadi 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 hadi, hadi. Koş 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 koş. Evet ağrı efsane ya. Bu nedir? Böyle bir Ferrari var mı dünyada be? Ah tamam tamam, bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Easy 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 easy. Kaçırdık Ferrari. Kaçırdık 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 kaçırdık. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Allah bir dakika, dur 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 dur, tamam. Hadi kaçma vakti. Yalnız polisler molisler de yok. Efsane oldu abi. Bu sefer çok efsane oldu. Kimse de yok bu arada.
Şimdi bu sefer bu başkana verdikten sonra bakalım bize ne hediye edecek, çok merak ediyorum. Hadi bakalım, şuradan döndük. Uy, yalnız var ya araba efsane arkadaşlar ya, efsane. Şimdi şuradan gidelim. Uy abi araba çok hızlı değil mi ama? Bu arada sokağa çıkma yasağı var, herkes evinde. Başkan da evinde. Ben şimdi başkana götüreceğim arabasını. Evet şöyle iş adamı. Aslında başkanımız iş adamı arkadaşlar. Yani şöyle hem iş adamı hem de başkan olduğu için böyle şeyler yapabiliyoruz. Ay tamam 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 tamam. Başkanın evi neredeydi? Başkan, aa kaydık. Çok fena kaydık bu arada. Şöyle gidelim hemen. Başkanın evi burası mıydı acaba? Bakayım. Bakın LSPD diyor. Video monitoring process. Abi burası olması lazım. Hatta başkanın evini kamerayla inceliyorlarmış ama bir alt ev miydi? Ha tamam burasıydı. Bakalım başkan evine mi gitmiş, tatile mi gitmiş? Başkan tatile gitmiş. Başkan yok ki burada. Arabayı bıraktık. Şimdi başkan bana mesaj attı, dedi ki örümcek adam arabanı yani hediyeni koydum arkaya dedi. Bakalım neymiş? Aa, delirmek üzereyim. Bu ne böyle? Ford Raptor. Abi arabaya bak. Var ya bu başkan kral adam ya. Vallahi biz de şeyiz. Çok iyi görev yaptık. Bu sayede başkan bize çok güzel bir Ferrari verdi. Ferrari vermedi. Ford verdi. Biz başkanın Ferrari'sini verdik. Başkan da bize hediye olarak Ford verdi. Çok mutlu oldum. Şimdi ben bununla güzel bir tatile gideyim en iyisi. Böyle kamp yapalım, mamp yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hatta şöyle birazcık polislerden kaçmayı deneyelim mi? Polisleri sinirlendirelim birazcık. Şimdi şurada bir polis falan varsa çevirme vardır illaki. Girelim. İşte birazcık trolleyelim. Sonra şu polislerden kaçalım azıcık. Selamünaleyküm. Evet aha. Vurduk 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 vurduk. Kaç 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 kaç. Bakalım ne yapıyor. Ne yapıyor bu amca? Amca. Ne yaparsın sen? Yo bu adam trollemiyor ki beni. Allah Allah. Çok garip değil mi arkadaşlar? Bir dakika neyse şuraya gidelim en iyisi. Bakalım burada neler varmış. Evet. Of. Bam. <laughs> Gördünüz mü? Hiç olmadı ve onu da çok güzel trolledim. Şimdi kaçalım bakalım. Evet peşimdeler. Peşimdeler, beni kovalıyorlar. Hop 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 hop. Kayma kayma kayma. Bu da iyi kaydı ha. Tamam neyse şuradan dönelim. Hadi bakalım gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Şuradan bir driftimiz yok mu?
Ya şöyle kaymasan yani devam etsen çok güzel olur aslında. Şöyle gel gel takip et gel. Yakalayamazsınız ki, yakalayamazsınız ki. Benim aklımda Ford Raptor var, Raptor. Bu araba hepinizi geçer, alayınızı geçer bu araba. Evet şuradan gidelim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Uf, yol tutuşu efsane değil mi ama? Yol tutuşu efsane değil mi? Şuna bakar mısınız? Şuradan karşıya geçelim direkt dümdüz. Oy. Oy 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 oy. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, beni yakalayamazlar. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bu videoda like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler demiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoya tam 1000 like gelirse devamını getireceğim. Ondan sonra hatta yok, olmadı. Evet arkadaşlar, bu videoya 100 like gelirse Örümcek Adam'la maceralarımızın devamı gelecek. Ayrıca Örümcek Adam'ı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Örümcek Adam mı, Recep İvedik mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.